Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir My Team videosuyla karşınızdayım. Bunu ilk defa yapacağım. Wager deniliyor. Ben yenersem o benden bir oyuncu alacak. Ben yenersem ondan bir oyuncu alacağım. O benden Mutombo'yu istedi. Bunun karşılığında Carmelo Anthony ve Kawhi Leonard'ı verdi diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Bu arkadaşımız Charlotte Anadolu Spor'u yenen arkadaşımız. O yüzden hatta ben son saniye kaçırmıştım hatırlıyorsanız. Ee, ona da şöyle bir bakalım. Aman çocuklar. Jimmer Fredette. Çok uzaklardan. Hadi be. İlk aldığımda atsam. İlk aldığımda atsam. Gerçekten iyi olacaktı. Vallahi bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Kaybettim. İşte o üçlüyü aldığım anda atmadım ya. Neden atmadım bilmiyorum ama şimdi o takımın böyle intikamını almak istiyorum. O yüzden normal kadromla çıktım. Derrick Rose, Stephen Curry, Carmelo Anthony, Dennis Rodman, Dikembe Mutombo. Bench'te de Chris Paul'ler falan var. Bayağı iyi bir kadrom. Takımımın adı yine aynı. Charlotte Anadolu Spor. O yüzden şimdi intikam zamanı. Stephen Curry maça üçlükle mi başladı? Stephen Curry'nin atışı isabetli. O da atletik bir oyuncuyu, yani Paul George'u P G'ye almış galiba. Stephen Curry S G oynuyor. Bakalım sürekli köşeden gitmeye çalışacak. Artık alıştım bu arkadaşım böyle oynamasına. Dennis Rodman iyi savunur aslında. Girmemesi lazım. Bravo. Eskilerden kim kaldı ya? Ben de buradan oynayayım öyleyse. Derrick Rose. Bu arada arkadaşlar Derrick Rose'u da canlı yayında çıkardım. iki bin on iki bin on bir Derrick Rose'u, yani M V P model Derrick Rose. O yüzden bayağı etkili olacak. Bir Pink Diamond Paul George kadar olmasa da tabii. Ee, çok iyi olacak. Stephen Curry oh, yatarak attı ama Stephen Curry bam! <laughs> Ben yine Charlotte forması giymeyi unuttum bu arada ya.
Splendid pass that
Keşke giyseydim.
There's a chance he could have a big game if they don't D him up more
Derrick Rose. Dışarıya artık Carmelo Anthony bomboş kaldı. Üçlüyü gönderdi. Excellent release. Bayağı bir aslında ilk attığım pas direkt dışarıyaydı da. İşte ee, bu ikon pası kullanmadım ya, o yüzden böyle biraz gecikti bu üçlük.
Guys was pretty much non-existent. I mean, you can't
Arkadaşlar onun gibi oynasam mı acaba ya ben de? Normalde hiç sevmem böyle şeyler yapanları da.
rhythm and flow for this team.
Carmelo bir anlık boş kaldı.
Tremendous communication.
Carmelo çok hızlı çıkarıyor ya. İnanılmaz hızlı çıkarıyor. Bir Stephen Curry vari bir şut stili var. Zaten Stephen Curry'den önce bu N B A'de en hızlı şut çıkarma rekoru Carmelo'ya aitmiş. Bu da ufak bir bilgi olsun. Yao Ming Mo Williams'ı tutuyor. <laughs> Mo Williams şu anda boş. Mo Williams bir anlık boş kaldı. Atışı isabetli Mo Williams. Bugün iki tane on X Mo Williams çıktı. İkisinden de böyle LeBron falan bekliyordum. Mo Williams geldi. Bak umarım işe yarar maçta.
Well, and with confidence from outside, just a good, strong start.
İşte bu. Paul George'dan topu çaldım. Ya Anadolu çocuklarını öyle Pink Diamond'lık yapmaya benzemez. <laughs> Kobe Bryant. Mo Williams yine köşede boş kaldı. Excellent release'i gönderdi. Charlotte Anadolu Spor'un abileri geldi. <laughs> Yao Ming. <laughs> Shaqtin' a Fool oldu orada. Mo Williams. Arda arda üç üçlük geldi Mo Williams'tan. on X Mo Williams gerçekten işe yarıyor. Israrla bugün çıkmıştı bana. Stephen Curry fake'ini yedirdi. Üçlüyü gönderdi. Atışı isabetli değil. Allah Allah. Aa, Carmelo'yla niye atmadım bilmiyorum ama sonradan attım. Excellent release gitti. yirmi dokuz on yedi. Jimmer Fredette oyunda. Jimmer Fredette A takımda da var. <laughs> Stephen Curry üçlüyü gönderdi. Excellent release. Nowitzki oyunda mı ya şu anda? Oh, Russell Westbrook önünü... Oh! Woo! Çok güzel bloktu. Tebrik ederim. Bekle sen. Sen bekle. Demek... Oo, sabit durdu. Yani Jimmer Fredette'e at dedi kısaca. Jimmer Fredette de almayayım dedi. Ne oldu sana Jimmer Fredette ya? Alındın mı sen? Ne yaptın ya? Git bakalım köşeye git. Bu sefer yok. Bu sefer karşıda Jimmer Fredette yok. <laughs> Derrick Rosario'yu pat- atsaydım eğer top kaybı olacaktı. Ama orada Stephen Curry boş. Stephen Curry üçlüyü gönderdi. Come on man. Oh, onun Stephen Curry'si üçlüyü gönderdi. Onun da atışı isabetli değil. Demek ki sorun Curry'lerde, bende değil. Bakalım benim Curry'm ne yapacak? Üçlüyü gönderdi. Atışı isabetli. Allah Allah. Çok uzaklardan onun Curry'si cevap veremedi. Stephen Curry hızlı hücumda frene bastı. Oho! Woo! Tam Stephen Curry sayısı oldu ve mola geliyor karşı taraftan. Fark yirmi sayı. Yao Ming. Ya çok uzun arkadaşlar. İnanılmaz uzun ya. Böyle geçiyorken bırakayım falan deyip öyle basket atabiliyor.
The kind of nice inside looks they've gotten in the first half.
Kendini niye yere attın ki? Niye yere attın ki? Yao Ming. Al ben de kendimi yere atıyorum. <laughs> Yao Ming Mutombo blokladı ama goaltending verdi. İlk yarıyı kırk üç yirmi dört önde kapattım. Şimdi daha böyle istekli savunma yapma zamanı. Çünkü Charlotte Anadolu Spor'un intikamını almak istiyorum. Böyle nasıl kaçırırım ben o son saniye şutunu ya? Direkt aldığım anda niye atmadım bilmiyorum. Hala böyle içimdedir yani. Oo, git buradan. Oo, Derrick Rose. M V P Derrick Rose crossover'ını yedirdi. Oo. kırk beş yirmi dört.
Talking about when we say offensive efficiency.
Arkadaş hep hep kenardan, <laughs> hep kenardan ve hep Pink Diamond'la. Yani sana o zaman şöyle bir cevap vereyim mi uzaklardan? Ha? <laughs> Stephen Curry'yi boş bıraktılar. Ah, çok uzakta. Stephen Curry. yirmi dört saniyenin bitimine çok az kaldı. Çok güzel pas. Of. Çok müthiş bir pas ve Carmelo Anthony. Carmelo Anthony. Bir anlık boş kaldı. Excellent release. Yalnız ben gerçekte yani böyle Carmelo'nun oyununu pek beğenmem. Ee, ama oyunda benim şu anda en çok işime yarayan oyunculardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim My Team'de. Mo Williams da vallahi beklentimin çok üstünde çıktı ya. A artı üçlükle falan oynuyor ya. Jimmer Fredette. Oh, Yao Ming'in üstünden Jimmer Fredette. <laughs> Ya oradan bak, tam oradaydı o. Maç kazandırıcı, aynen maç kazandırıcı olacaktı. Uzatmaya götürmeyecekti. Ama atamamıştım. Şimdi intikamı böyle çok iyi bir şekilde aldığımızı düşünüyorum. Gerçi daha bitmedi maç ama. Kobe Bryant. Bir post oynayalım bakalım. Kobe Bryant. Paul George'un üstünden mi o? Evet, Paul George'un üstünden Kobe. elli yedi kırk yaptı durumu. Vallahi bronz oyuncular neymiş ya. Şu an iyice bir şey oldum yani. Değerini anladım desem yeridir bu oyuncuların. Girmemesi lazım. Kobe Bryant bir de blok burada. <laughs> Mo Williams Yao Ming'le ne yapıyor acaba içeride? Orta at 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 at. Jimmer. Aa, girse çok iyi olacaktı. altmış kırk gidecektik son çeyreğe. Bir önceki videoda da son çeyreğe böyle önde gitmiştik ama Paul George yüzünden yenilmiştim. Şimdi son çeyreği çok iyi oynamayı istiyorum gerçekten. O yüzden böyle bir patlama yaşayalım artık. Bu Amerika'nın en iyi best plays diye bir videosu var ya. Onun gibi oynamak istiyorum bu çeyrekte. Fake'ini yedirdi Carmelo. Oo, diğer Carmelo bayağı düştü kaldı orada ya. Yalnız Stephen Curry bomboş kaldı. Steph Curry bitti shot boy. <laughs> Drake.
Defenses, you can sort of load up on players, inhibit
Çok güzel. Derrick Rose. Derrick Rose. Oh! Hücum faul mü?
some double teaming,
Son anda, son anda Carmelo çok iyi bir posterden kurtuldu.
but it's made for great strategy. I really like the new rules.
Av, alabilirdim. Önüne, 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 önüne. Git buradan. <laughs> Git buradan Jimmy.
Fell swoop. That's not the right strategy. Chip away.
Sen nasıl geçersin oradan ya? Tamam anladık. Pink Diamond, Pink Diamond da yani.
That steal is just another highlight of what's been a dominant performance at both ends.
O kadar da değil be abi. Stephen Curry. Pink Diamond değiliz ama uzaklardan üçlüyü göndeririz ve o da girmez dedi. <laughs> Oo, bir iki dakikadır sayı atamıyormuşuz. Hemen onu halledelim. Carmelo Anthony bitirdi onu. İkimiz de sayı atamıyorduk ha.
Çok güzel savunma. Derrick Rose uzaklardan üçlüyü gönderdi. Ah be, ama Mutombo orada. altmış beş kırk oldu. Bravo çocuklar. Stephen Curry. Derrick Rose bomboş kaldı. M V P Derrick Rose bu tür şeyleri kaçırmaz. Haliyle on X olunca arkadaşlar biraz daha şeyi iyi böyle. Overall'ı iyi. O yüzden bu tür şeyleri kolay kolay kaçırmaz yani. Bu maçta yetmişi görmek istiyorum ama ondan ziyade böyle Derrick Rose'la bir güzel bir smaç yapmak istiyorum. Faul yapmasa iyi olacak da. İşte bench oyuncuları oyuna girdi bu sefer. E burada kimle yapabilirim? Burada şu adamla yapabilirim. Hatta bomboş içerisi Nowitzki alley-oop'u kaldırdı. Kobe Bryant smacı bastı. İçerisi çok boştu ve yetmiş sayı barajını aştık. elli sayı yemeyeceğiz büyük ihtimalle. Paul George girmemesi lazım. Atışı isabetli değil ya. Arkadaşlar bu, bu sefer hani sürenin bitmesini beklemek istemedim. Çünkü Charlotte Anadolu Spor'un alınması gereken bir intikamı vardı ve o da şimdi mola alacak. iki nokta dokuz saniye kala bakalım ne yapmayı planlıyor. Yao Ming üçlüyü gönderdi, atışı isabetli değil ve yetmiş üç kırk dört bu maçı kazanıyor. Bu arada arkadaşlar bu videonun grafik olarak, oyun grafiği olarak biraz düşük olduğunun farkındayım. Çünkü online oynarken bir de video kaydı yaparken kasmasın diye çözünürlüğü biraz düşürdüm. Ondan sonra bu videoyu düzenlerken bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmiye ayarlayacağım. O yüzden biraz kötü görünebilir ama siz yine de beğen tuşuna basmayı ve My Team Challenge fikirlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaş koyacakmış, ben de hemen alayım, onu da videoda göstereyim, ondan sonra videoyu kapatalım. Arkadaşlar şimdi rakibimle konuştum. Onda Carmelo'nun gold'u ve Stephen Curry'nin gold'u varmış. İkisinden birini vereyim abi. Carmelo hani sende vardı diye hatırlıyorum dedi. Stephen Curry de var, Carmelo da var bende. O yüzden almaya gerek duymadım. Emerald Kawhi Leonard'ı yarın alacağım. Böylelikle bu videonun da sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümler için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.